Şamil Tayyar, şaşırmayın, dedi. yüzde yirmi zam gelecek. A K P eski Gaziantep Milletvekili Şamil Tayyar X hesabından dikkat çeken bir mesaj paylaştı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, elektrik perakende satış fiyatlarında mesken abone grubu için yüzde otuz sekizlik artışa gidildiğini duyurdu. Bu artışla birlikte, yüz kilowatt saat elektrik tüketimi olan bir mesken abonesi için ödenecek tutar iki yüz yedi T L yirmi üç kuruş oldu. Yeni tarife bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle geçerli olacak. Elektriğe yüzde otuz sekiz zam gelmesini değerlendiren A K P eski Gaziantep Milletvekili Şamil Tayyar, elektriğe iki ay sonra yüzde yirmi daha zam gelebileceğini iddia etti. Tayyar, bir bakarsın, iki üç ay sonra yüzde yirmi zam daha olursa şaşırmayın, ifadelerini kullandı. yüzde yirmi zam gelirse şaşırmayın. A K P'li Şamil Tayyar'ın elektrik zammıyla ilgili X hesabından yaptığı değerlendirme şöyle. Elektriğe yaklaşık iki yıldır zam yapılmıyordu. Depremdi, seçimdi, enflasyonla mücadeleydi, oydu, buydu derken zam yüzde otuz sekiz oldu. Zamma rağmen bu yıl devletin kasasından sübvansiyon için yüz altmış milyar lira çıkacak. Bir bakarsın, iki üç ay sonra yüzde yirmi zam daha olursa şaşırmayın. Yazın yediğin hurmalar kışın seni tırmalar. Ne gerek vardı, ihtiyaç halinde zamana yayılarak yapılsaydı, tüketim kaynaklarına göre tarife belirlenseydi, toplu dayak olmaz, piyasalar azmazdı. Eskiden bu tür durumlarda, yazın yediğin hurmalar kışın seni tırmalar, denirdi. Şimdi görüyoruz, kışın yiyince de yazın tırmalıyor. Çok yazık. Diğer yandan Mehmet Şimşek ve Vedat Işıkhan kendi maaşlarına zam yaptı. Emekli ve asgari ücretliye vermedi. Emekli ve asgari ücretliye zam yok, diyen Hazine Bakanı Mehmet Şimşek'e kırk dokuz bin lira, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'a yirmi dokuz bin lira zam yapılacak. Gazeteci Erdoğan Süzer'in haberine göre her fırsatta asgari ücrete ve emekliye zam yapılmasının gündemde olmadığını açıklayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın maaşına yirmi dokuz bin lira zam yapılacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de, enflasyonla mücadele adına ücret artışlarına karşı çıkarken, kendi maaşının kırk dokuz bin lira artacağı öğrenildi. Temmuz ayında, milletvekili emeklileri ve çift maaş alanlar için on dokuz bin ile kırk dokuz bin lira arasında zam öngörülürken, asgari ücret ve emekli maaşı alan vatandaşlar için herhangi bir artış yapılmayacak. Çalışma Bakanı yüz yetmiş üç bin lira maaş alacak. Bakan Vedat Işıkhan'ın maaşı, yüzde yirmi nokta üçlük bir artışla yüz yetmiş üç bin altı yüz altmış yedi liraya yükselecek, bu da on nokta iki asgari ücrete denk geliyor. Mehmet Şimşek aylık iki yüz doksan bin lira maaş alacak. Bakan Mehmet Şimşek ise, bakanlık ve milletvekili emekli maaşlarıyla aylık toplam iki yüz kırk bir bin üç yüz yirmi lira kazanıyor ve bu geliri Temmuz'da kırk dokuz bin lira daha artarak iki yüz doksan bin üç yüz sekiz liraya ulaşacak. Bu durum, maaşlarına zam yapılmayan vatandaşlar arasında tartışma yaratmış durumda.